Selamlar, bu incelememizde Küp Günlükleri adlı YouTube kanalının bir videosuna yakından bakıyoruz. Konumuz Minecraft'ta otomatik bir şeker kamışı çiftliği e, nasıl kurulur? Biliyoruz ki bu şeker kamışı hani özellikle kağıt ve şeker için çok lazım oluyor oyunda.
Aynen öyle. Video bize adım adım bir tasarım gösteriyor aslında. Bizim de buradaki amacımız o videodaki temel adımları, mantığı, hatta ufak tefek o yaparken öğrenilen anları bile e, sizin için bir ayrıştırmak. Kendi çiftliğinizi daha rahat kurabilmeniz için. Bu bayağı standart etkili bir yöntem.
Yani videoyu durdurup not almak yerine biz özetliyoruz bir nevi. Harika. O zaman hadi başlayalım. Bu çiftlik için neler lazım bize? İlk adımlar neymiş videoda? Nasıl bir temel atılıyor?
Şöyle başlıyor, e, basit bir platform kuruyorlar önce. Videoda beş blok genişliğinde yapmışlar ama şey, uzunluğu tamamen size kalmış. İhtiyacınız ne kadarsa yap.
Tamam, beş blok genişlik.
Evet, bu ilk sıranın üzerine de beş tane çamur bloğu, yani mud koyuyorlar. Şeker kamışları buraya ekilecek işte. Çamur son zamanlarda popüler, bulması kolay, işlevsel.
Anladım.
Sonra o çamur bloklarının hemen önünde bir kat daha blok çıkıyorlar, katı bir blok.
Üzerine bir kat daha. Tamam. Bu neden peki?
Bu ikinci katman, e, birazdan koyacağımız pistonlar, gözlemciler falan var ya, o mekanizmaların zemini olacak. Hani çiftliğin makine dairesinin tabanı gibi düşünebilirsiniz.
Hmm, mantıklı. Peki videoda bir şey dikkatimi çekti. Şeker kamışını başta ekemiyor, yerleşmiyor blok. Su lazım sanırım, değil mi? Minecraft'ın temel kuralı.
Kesinlikle, kesinlikle. Su olmadan şeker kamışı büyümez.
Nasıl çözüyorlar bunu?
Şöyle, o çamur bloklarının hemen önündeki sırayı kırıp bir kanal açıyorlar. Bir su kanalı yani.
Ha, anladım.
Videoda oraya önce merdiven koyuyorlar, sonra içini suyla dolduruyorlar. Merdiven kullanmak akıllıca çünkü suyu içinde tutuyor, taşırmıyor, waterloggable yani.
Evet evet, o özelliği var merdivenlerin.
Aynen. Su kanalı dolunca da üzerini tekrar blokla kapatıyorlar. Böylece hem düzenli duruyor hem de çamur blokları suya değdiği için artık kamış ekilebiliyor.
Tamam, su işi halloldu, çamur hazır, su hazır, kamışlar ekildi diyelim. Sonra?
Etrafını kapatıyor galiba, camlı mıydı?
Doğru, etrafı kapatmak lazım. Cam kullanıyorlar videoda. Bunun iki sebebi var aslında. Birincisi hani pistonlar kamışı kırınca etrafa fırlamasın, kaybolmasın diye.
Evet, önemli o.
İkincisi de cam şeffaf olduğu için içeride ne oluyor bitiyor, sistem çalışıyor mu? Onu rahatça görüyorsunuz. Estetik de duruyor tabii.
Dört blok yükseklik yeterli diyorlar videoda. Olay bu zaten. Hasat nasıl kendi kendine yapılıyor? Pistonlar, gözlemciler.
Aynen öyle. Otomasyonun kalbi bu ikisi. Ee, çamur bloklarının bir blok üzerine, yani o ikinci kattaki blokların hizasına direkt kamışlara bakacak şekilde normal pistonları yerleştiriyorlar.
Normal piston, yapışkan olmayan yani.
Evet, yapışkan olmayacak. Sadece itecek. Pistonların hemen arkasına da gözlemcileri yani observer'ları koyuyorlar.
Gözlemciler. Onların olayı neydi?
Gözlemci, önündeki blokta bir değişiklik olursa, mesela kamış büyürse, arkasına redstone sinyali veriyor. Burada kritik nokta, gözlemcinin yüzü pistona, kırmızı noktası da tam arkaya bakacak. Videoda da bunu vurguluyorlar.
Ha, kırmızı nokta arkaya. Tamam.
Görevi şu, kamışın büyüyeceği üçüncü bloğu izliyor, kamış oraya ulaştığı an büyüdü diye sinyal veriyor arkasına. Bu observer-piston ikilisi çok yaygındır otomasyonda. Kompakt, ucuz, genişletilebilir.
Anlıyorum. Gözlemci gördü, sinyali verdi. Bu sinyal pistona nasıl gidiyor? O kırmızı nokta ve redstone.
Aynen. O kırmızı noktadan çıkan sinyali pistona ulaştırmak için gözlemcilerin arkasına o kırmızı noktaların olduğu sıraya bir sıra redstone tozu serpiyorlar. Bu kadar.
Bu kadar basit mi?
Evet, sistem şöyle çalışıyor. Kamış üçüncü bloğa uzadı, gözlemci algıladı, kırmızı noktadan sinyal çıktı, redstone tozuna geçti, pistona ulaştı. Piston anlık olarak ileri itip kamışın üst iki parçasını kırıyor, alttaki parça kalıyor, tekrar büyüyor.
Vay canına, çok zekice bir döngü gerçekten. Kırılan kamışlar peki? Onlar ne oluyor? Toplama işi de otomatiktir herhalde. Huniler, sandıklar.
Altına, yani çamur bloklarının altına yerleştiriyorlar ve hunilerin çıkışını sandıklara bağlıyorlar.
Bağlantı önemli tabii.
Aynen, huninin ucu sandığa bakmalı ki eşyalar oraya gitsin. Shift'e basarak yerleştirmek gerekiyor genelde. Videoda da ufak bir kafa karışıklığı yaşanıyor hatta o kısımda. Yanlış mı oldu, yok düz oldu falan diye.
<laughs> Haha, evet, o anı hatırlıyorum. Olur o kadar. Deneme yanılma sonuçta.
Kesinlikle. Bu anlar güzel bence, gerçekçi kılıyor. Özellikle çok huni varsa dikkat etmek lazım. Sistem çalışınca piston kırıyor, kamış düşüyor, alttaki huni çekiyor, sandığa gönderiyor. Bu kadar.
Süper. Tam otomatik hasat ve toplama. Peki test ediyorlar mı videoda? Çalışıyor mu hemen?
İşte orada da bir ders var. İlk denemede kamışı elle büyütüyorlar ama pistonlar kıpırdamıyor.
Aa, neden?
Bir an durup bakıyorlar ne oldu diye. Sonra fark ediyorlar, gözlemcilerin arkasına redstone tozunu koymayı unutmuşlar.
Ah, klasik. O küçük detay her şeyi değiştiriyor demek.
Aynen öyle. Hepimizin başına gelir. Redstone'u ekleyince tekrar deniyorlar. Bu sefer kamışı büyütür büyütmez Tık diye pistonlar çalışıyor, kamışı kırıyor.
Oo, tamamdır.
Hemen sandıklara bakıyorlar, kamışlar toplanmış mı diye. Toplanmış. Tabii video küçük bir çiftlik gösterdiği için ve test kısa sürdüğü için sadece buna gitmiş. Şu anlık az yaptığımız için diyorlar. Büyük çiftlikte daha dengeli dağılır.
Harika. Demek ki tasarım çalışıyor, yeter ki o redstone'u unutmayalım. O zaman dinleyicilerimiz için bir toparlayalım mı? Bu çiftliğin ana mantığı, olmazsa olmazları nelerdi?
Toparlayalım. Temelde şunlar lazım. Suya bitişik çamur, ekim alanı, kamış büyüyünce genelde üç blok algılayan gözlemciler, gözlemciden sinyal alınca kamışı kıran normal pistonlar, sinyali taşıyan redstone tozu ve kırılanları toplayıp depolayan huniler ve sandıklar. Etrafını camla kapatmak da iyi oluyor, kaybolmasın, izleyebilelim diye.
Peki, bu kadar uğraşa değer mi? Niye elle toplamayalım ki? Ne faydası var bu otomasyonun?
En büyük fayda e, zaman ve süreklilik. Kesinlikle oyun ilerledikçe hani büyü masasına kitaplık lazım olur, köylüyle ticaret için kağıt gerekir, harita yaparsın, iksir için, pasta için şeker lazım olur. Sürekli elle toplamak sıkıcılaşır.
Doğru.
Bu çiftlik ise sen başka işlerle uğraşırken, maden yaparken, keşfe çıkarken arka planda tıkır tıkır çalışır, sana kamış biriktirir, manuel toplama derdini bitirir yani.
Evet, büyük projelerde hayat kurtarıcı olabiliyor bu tür şeyler. Peki, bu tasarımı anladık. Senin hakkında bunu bir adım ileri götürmek için ya da dinleyicimizin de üzerine düşünebileceği bir fikir, bir soru var mı?
Güzel soru. Bu tasarım verimli ama bazen hani kırılan kamışlar garip yerlere sekebiliyor ya da çok büyük sistemlerde huniler her şeyi anında toplayamayabiliyor. Belki şunu düşünmek ilginç olabilir. Kırılan her bir parçanın ama her birinin yüzde yüze yakın toplanmasını nasıl garantileriz? Belki su akıntılarıyla tek noktaya toplama ya da altına huni vagon sistemi döşeme
Hmm, evet o olabilir.
veya başka bir zorluk, diyelim yüzlerce blokluk devasa bir çiftlik yapacağız bu mantıkla. Bunu oyunu kastırmadan, lag yapmadan nasıl başarırız? Redstone sinyalini optimize etmek mi lazım? Çiftliği bölümlere mi ayırmak lazım? Bunlar üzerine kafa yormak, denemeler yapmak ilginç olabilir.